Evet gençler, genç kalmak isteyenler ee, yine sıçtım. Neyse. Hep neyse diyerek şey yapıyorum ya, kurtarıyorum. Gerçi kurtardığımı pek sanmıyorum ama olsun. Neyse. Şimdi hoş geldiniz falan filan gençler. Neyse şimdi abi oyun oyunumuz Don't Starve. Buradan Pinti Panda ve Boşluğa selam olsun öncelikle. <clears throat> Bir dakika. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Ee, sesim yankı yaptı sanki. Ee, hı. Şimdi bu Don't Starve'ı ben becerdim arkadaş. Ben becerdim. Ya becerdim. İkinci dünyadayız. Şimdi yüz elli biri nasıl göstereceğim lan elimde? yüz elli birinci gündeyiz. Ve arkadaş durumumuz mükemmel. Yani mükemmel ötesi. Bakın. Şu pandanın yapamadığı silah. Pandacım. Güzel kardeşim. Bu silah ya bilmiyorum yap yani. Gerçekten çok işe yarıyor. Bu silah ne işe yarıyor? Bakın şu, şu şuradan da göstereyim. Ee, silah. Bir dakika lan, silah sekmesinde miydi? Bir dakika. Ha işte. beş tane yarasa kanadı. iki tane canlı ağaç, bir tane mor gem. Yani zor bir şey değil aslında. Çünkü yarasa kanadı sürekli pandaya çıkıyor. Tabi panda <laughs> ay Allah. Panda e, şey yaptığı için, ne yaptığı için, hani sürekli açlıkla sınandığı için <laughs> bir türlü beceremedi arkadaşlar. Yani bilmiyorum, nasip değil mi, kısmet değilmiş mi diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum. Ee, şimdi şunu da şuraya koyalım. Bir haritayı açmam gerekiyor. Hı. Haritayı full açtım arkadaşlar. Full. E, hiç eksiksiz dört çarpı dört. Şimdi etrafımızda neler var? Evi nereye kurdum? Şöyle bakın. Büyük bir alan içine evi yapıştırdım arkadaşlar. Yani. Ama şu, şu spawn noktası biraz sıkıntı oldu benim için. Çünkü şurada duvar vardı. Ee, şu şey penguenin olduğu yer. Orası sıkıntı. Gördünüz mü? Şimdi abi çok güzel yer yapmışım lan. Şu bölgeyi ele geçirdim arkadaşlar. Bunun etrafında Buda heykelleri vardı. O Buda heykellerinden ee, şeyler spamlanıyordu. Hmm, domuzlar. Rambo domuzlar. Onlar sıkıntıydı. Onlar biraz aldık, haşet ettik. İcabına baktık yani, sıkıntı değil. Buraya çay çimenlerimiz. Burada samanlığımız. İlk önce şuraya kurmuştum. Şurada şeylerimiz.
Gördüğünüz gibi. Burada da yok yok arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, yirmi, sekiz yüz bin tane şey yaptım. Ee, çadır yaptım. Gördüğünüz gibi ballarımız. Hiç bal sıkı-, ya nasıl diyeyim, böyle kıştan kışa toplasam bile bal sıkıntım olmuyor arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. yüzde yüzmüş lan bu. Ballara gel. Ballara gel lan. Bir dakika. Benim şeyim nerede? Heh. Bak. Bak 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 bak. Hiç vurun vurun kardeşler. Vurun, hiç hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Alayını toplayacağım. Bak. Şimdi boşluk diyor ki oley be lan, şey bir tane buzdolabını doldurmayı başardım. Anam bir dakika, hiç sıkıntı değil. O da sıkıntı değil. Bak. Hep bu karanlık e, benim düş, gizli düşmanım oluyor arkadaşlar. Şöyle uyuyayım. Yani uy- uyumak da sıkıntı değil. Ana yüzde on kalmış. Püh. Neyse. Nasıl olsa bir tane daha var. Ne alacak? Ha bir de Arda mıydı lan? Kim kim sorduydu? Birisi şey sorduydu. Şu buzdolabı parçasının nereden çıktığını. Ardacım, Ar Arda'ydı sanırım. Neyse unuttum ya. Vallahi kusura bakma. Buzdolabı parçası nerede çıkıyor biliyor musun arkadaş? Hani şurada şeyler var ya. Hmm, atlar. Mekanik atlar böyle. Ding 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 diye böyle zıplıyor zıplıyor gidiyor. Heh. Orada çıkıyor arkadaş. Onu kesiyorsun, onun içinden çıkıyor. Ya da e, şu gördüğün mezarları kazıyorsun. Ondan bir ihtimal çıkıyor. Yani. Gear dediğin şey olmuş değil mi? Bak boşlukçum. Sen e, yani bilmem kaç günde kırk e, balı zor <laughs> topluyorsun. Bak. Bak. Bal gör lan. Bal gör. Bal. Allah kahretmesin. Şu ballara bak ya. Hani e, panda zaten böyle bilmiyorum on on beş tane balı zor görüyordur herhalde. <laughs> Pandacım yani. Bir dakika, şeyim iyi mi? İyi. Ha şapkam gözükmüyor. Ha bir saniye. Onu bir hemen düzeltmem gerekiyor arkadaşlar. Webcam'i ayarlayayım. Webcam'i. Harita gözükmese de olur. Şöyle yukarı çıkartamıyoruz mu? Şapka gözüksün. Şimdi bir dakika, bunu buraya mı koyduk? Burada dursun yani. Biraz küçük gözükeceğim ama olsun. Yani tamam, iyidir. Tamam. <clears throat> Şimdi üçüncü dünyaya geçeceğim arkadaşlar. Ama bilmiyorum, biraz zaman e, şey yapacağım. Artık o kadar çok balım var ki arkadaşlar yani. Şeker yapıyorum. Aa, ezan okunuyor. Biraz sessiz konuşacağım arkadaşlar. Ezana saygı. Şekeri niye yapıyorum? Ee, şekeri ha, harbi lan niye yapıyorum ki? Gördüğünüz gibi. Yani fazla bir şey söylememe gerek yok artık. Bak e, şeyler, etler taşmış artık. <laughs> Allah'ım ya, şu manzaraya bak abi ya.
Kim derdi ki Halo böylesine müthiş bir e, durumda olacak. Ben bile biraz yani şey e, inanamıyorum arkadaşlar. <laughs> Bu arada arkadaşlar canlı yayına başladım. Ee, ne oluyor lan? Bir ses mi duydum? Bana mı öyle geldi? Ha, neyse. Bu şekeri niye yapıyorum? Biraz da yahni yapayım ya. Bak. Bak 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 bak. Yahni nasıl yapılır? Bak. Şimdi iki tane normal et. Dört tane normal ette de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da e, şimdi üç tane normal et, bir tane düz et. Yani iki farklı et, iki tane et, normal et. Yani o yahninin özü normal etti arkadaşlar. Yani onun altını çizerekten. Şununla da Türk yemeği yapıyoruz da bana hindi lazım. Hindi. O hindiden alacağım, tamam. Hindi şimdi ne taksam ki? Kafama ne takacağım? Bak kafama takacak bir şey var da. Neyse. Hindi. Hindi neredesin? Hindi gel. Gel seveceğim seni gel. iki üç tane çıkmasın da. Çıkmadı mı? Hindi? Hindi. Abi bu ses nereden geliyor lan? Hindi? Neyse. Şu samanları nasıl topluyorum arkadaşlar? Bakın sadece space'e basıyorum. Başka hiçbir şey yapmama gerek yok. <laughs> Bir dakika lan, oyun sesini kısacağım. Yo. İyi çıkıyordur ya ses. Olmaz, ses daha sonra tekrar düzeltirim arkadaşlar. Şeyi göstereceğim de belki bir bölüm sonra gösteririm, belki bir bölümde gösteririm, emin değilim. Şu şey yemişlerin biraz büyümesi gerekiyor arkadaşlar. Ha, gördüğünüz gibi yani saman derdim.
Ha geldim ya. Hmm, Niye indirmiyormuş buldum sorunu.
Saman abicim
Ya benim
Şey, Osman lafı yarım kaldı.
R C'deydim arkadaşlar da şu şeyleri kapatayım. Üzeyir'cim ee, yayındayım. <laughs> Biraz sonra şey yapalım. Şimdi şunu da topla. Kuru kuru çıkmadı mı lan? Tüh. Çıkaydı Yiğit. Şunu da toplayayım bari. Hazır gelmişken. Ezan okunuyor. <clears throat> Aa, et. Oo. Sağdan soldan et buluyorum. Topla topla topla. Yani arkadaş bilmiyorum ya. Ben bu duruma, bu durumlara kadar gelmişim. Ha diyeceksiniz nasıl geldin? Nasıl bu kadar şey oldu? Ee, hiç mi açlık yapmadın? Ne bileyim hep ölüp duruyordun. Bütün sezonlarda öldün kardeşim. Sen bu kadar iyi duruma nasıl geldin diye soracak olursanız çok uğraştım arkadaşlar. Yani cidden çok uğraştım. Yani inanılmaz çok e, uğraştım. Şu ataşı çakayım. Lan hayret lan. Samanları toplarken elimizde meşale var ama e, gariptir ki samanları yakmıyoruz. İlginç. Yani neyse. Bu garip ayrıntıdan sonra ee, ya şimdi ben bu arkadaşa ne diyeceğim? Müco desem olmaz ki ama o pandanın şeysi ya. Of. Mü- Pandacım artık Müco diyorum çünkü e, seninle tanıdık bu arkadaşı. E, hala hala izliyoruz severek. Şey ettiriyoruz. Buradan da bol bol selam yolluyoruz. Yani değişik, hani bir ara sana söylemiştim. Değişik şeyler yap panda. Bak, ruh kılıcı yap arkadaş. Ya ne bileyim e, şey yap. Aha bet bet yap. Bet bet ne lan? İşte bu. Yani bu vurdukça canını yükseltiyor. Şu torcu da şuraya koyayım bari. Belki bir ara lazımdır. Vurdukça canı yükseliyor. Ha, tabi akıl sağlığın düşüyor. Ama sıkıntı mı? Değil. Yani akıl sağlığın yüksek olduğu sürece. Bak ben ne yapacağım şimdi? Olayı söylüyorum. Tabi senin yapman e, biraz <laughs> bayağı bir uzun sürecek. İşte yahnilerimiz. Pandacım, panda, panda bir taneyi zor yapıyor.
Vallahi bilmiyorum panda. Neyse inşallah senin de durumun böyle e, muhteşem, böyle mükemmel olur yani. E, ki benden bahsediyoruz yani, Halo'dan. E, <laughs> yani bu kadar iyi bir duruma gelmek benim için kolay olmadı. Eh nasip kısmet diyelim yani. Ne diyelim. Şimdi bir normal et, bir de e, farklı et koyuyoruz. İki tane de bal çakıyoruz. Ballı et oluyor. Hani hani nugget değil, ballı et. Bu e, hem can veriyor hem e, açlık veriyor. Yani açlık doyuruyor. Ha, kaç dolduruyor bakalım. yüz yetmiş sekiz bir tane varmış. iki yüz elli üç. Yani gayet iyi. Bir tane daha çakıyoruz. Evet, budur. Lan dur, onu yeme. Şimdi bunları niye aldım? Savaşa gireceğiz arkadaşlar. O savaşı size göstereceğim. Bir de ne envanterim, e, bu çantam, bu çanta nereden geldi diye soracaksınız. Bu çanta nedir? Bu çanta neyin nesidir? Sen ne ayaksın? Sen kimsin? Babam pasta yapmayı nereden öğrendi? Ne bileyim anasını satayım. Öğrenmiş bir yerden işte. Neyse. E, şimdi neyse neyse diyerek şeye geçirdik. Bir dakika şunu gideyim şey vereyim. Onu ileride bir fantazi yapacağım arkadaşlar. Artık bir dakika lan, şeyim nerede? Burada. İleride bir fantazi yapacağım. Nasıl bir fantazi yapacağım diye soracaksınız. Birazdan anlarsınız. Şimdi genç al. Heh, işte bunları arkama takacağım arkadaşlar. Böyle bir korku müziği falan. Şey gibi, testere gibi. Hani testere filminden çıkmış gibi olacak bunlar. Bak bak nasıl koşuyor. Bak, bak Allah aşkına koşuyor bak. Bak bak koş koş koş. <laughs> Abi çok süper ya. Hay Allah'ım ya. Bir, bir saniye saate bakmam gerekiyor. yirmi bir yirmi iki. Bir saatim kaldı arkadaşlar. Bir saat sonra ne oluyor? Ulan bir saatin niye kaldı? Ne, ne işin var diye sor. Oy! Abi açlık başa bela. Yemin ediyorum dur. Şapka yapacağım. Pandacım bir de bir küçük bir hatırlatma daha. Bu e, arı şapkanı almadan bal toplama. Yani bana soracak olsan. Bir de şapkam var mıydı benim? Bakın papirüslere kırk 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 sekiz şey var. O var, bu var. Aa, bu da varmış. Çek. Ha, şu Gears. Gears evet, o Gears. Neyse. Canlı ağacımız. Artık canlı ağaçları ne yapıyorum biliyor musunuz? Bak. Bak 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 bak. Olaya gel bak. Vaa! Vaa! <laughs> Çok süper ya. Vaa! Vaa!
Vaa! Vaa! <laughs> Allah'ım ya. Abi şu canlı ağaçları yakmaya bayılıyorum ya. <laughs> Çok iyi ya. Topla. Ballar taşıyor ballar. Ballara gel ballara. Öyle kaçmakla şeyle meyle işim, bizim işimiz olmaz. Kesinlikle. Toplarız böyle harbi harbi toplarız hiç. Şuna bak, sekiz, on, yüz bin tane şeyimiz var. Boşlukçum. Boşlukçum sana selam olsun. <laughs> Harbiden selam olsun yani. Ulan tek... Abi bu ses nereden geliyor ya? Harbiden bilmiyorum. Tek toplamada elli dört tane bal topluyoruz arkadaşlar. Ya şu, e, şeyi dolduracağız yani. O kadar söyleyeyim. Şimdi bir tane daha şeye ihtiyacım var benim. Bir dakika, yarın olsun ben şey yapacağım. Biraz ordu toplayacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane şey alacağım. Aha, bir de şu var. Bu, bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bunu nasıl yaptın diye sorarsanız. Bu, e, neydi? Ha, ya direkt alabiliyorum. Bakın. Diri diri. Müzik çalgı aleti gibi bir şey arkadaşlar. Yani. Şimdi şunu al. Bu çalgı aleti ne işimize yarıyor? Şimdi onu göstereceğim arkadaşlar. Şunu şurada dursun. Ee, şimdi onu göstereceğim. Bir de kaç dakika olmuş ona da bakmam gerekiyor. on yedi dakika olmuş. Biraz kısa tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Artık buradan, ee, yani panda boş, panda ve boşluğa selam olsun gibi bir başlık koyacağım. Abi daha yeni aldım. Bakın. Anında doldu. Anında. Hani tam olarak dolmadı ama yani dolmuş yani. Çiçekleri görüyorsunuz. Yani adım atamıyorum yani çiçeklerden o derece. <laughs> Ha, bir de şunu da göstereyim bari, orada da, oraya doğru koşalım hadi. Bir dakika, oraya koşsak mı ki? Hmm, ne yapsak ki lan? Ne yapsak? Bir dakika, şu fazlalık şeyleri atayım ya. Şu iki tane kırklık şeyim var. Ee, samanım var. Bak. Millet saman bulamıyor. Bulan ben yerlere atıyorum arkadaş ya, lanet olsun. <laughs> Bak bak bak, bunu da yere at. Sonra başka. Şunu da yere at. Odun sıkıntısı çekmiyorum arkadaş. Odun sıkıntısını çekmekten ille, illet geldi yani. O öyle söyleyeyim. Bakın hepsi yirmilik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, yirmi iki, otuz beş taş.
Yani. Altın mı? Altın hiç dert değil. A- aha bir dakika. Altın hele hiç dert değil. Nasıl olsa domuz kral yanımızda. İşte yani görüyorsunuz. Bir de yirmi dört, yedi tane daha yapabilirim. yedi, şundan da iki tane. Lan bir dakika. Heh, iki tane al. yedi tane daha gunpowder yapacağım arkadaşlar. Yüksek müsaadenizle. Gunpowder'ları direkt yakabiliyoruz mu? Neyse bir yapayım da. Şu yedi tane şeyi de şeye şey ettireyim. Kombine stack. Artık ee, şeyler dolup taşıyor. Ha, pandacım. Şunları da şey yap istersen. Ee, şu gemleri nereden buluyorsun? Onu hemen söylüyorum. Dalıyorsun abi mağaraya. Şeyler oluyor. Orada ya taş kır. E, taş kırınca da çıkıyor ya da e, deprem oluyor ya. Deprem esnasında yere düşebiliyor. Ya ben oradan buldum yani açıkçası. Şimdi gunpowder mı yapacaktık lan? Silahta mıydı ki gunpowder? Hmm, Survival'da mıydı? Neredeydi? Vallahi emin değilim ama şurada olabilir sanki. Burada da değil. Neredeydi lan hakikaten? Ateşte miydi? Yok değil. Survival, food. Food da olamaz. Şu da olabilir. Heh. Kömür. Kömür de alalım. Şimdi yedi tane daha gunpowder yapacağız. Mazoşist olmuşuz ya. Bak. Bak. Aha panda şey arıyor ya. Ee, örümceklerden düşen şu nedir? Spider Clan e, gibi bir şeyden. Ya ona ihtiyacım var ya. kırk tane Helix'e basmışım ben ya. Ne diyorsun sen ya? <laughs> Çok iyi ya. Vallahi bilmiyorum. Pandacım, İnşallah senin de bugünlerini görürüz. Yani. Şimdi şunu kullanacağım arkadaşlar. Hatta şunu yere atayım. Şunu gel. Gel Chester gel. Chester. Chester gelsene lan. Ha gelme ya. Tamam tamam orada takılsa. Bir dakika şunları bir şuraya atayım. Ha koş yardır. Yardır yardır yardır. Koş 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 koş. Koş. Ee, demeyeceğim ya. O panda da istesin onu ya. Ben diyemiyorum. Müco demeyeceğim. Şimdi gençler toplanın, kavga var. Gel gel. Uyan lan. Oğlum uyanın lan. Şşş. Alo. Oğlum uyan lan. Lan şaka mı yapıyorsunuz? La uyanın.
Aa, şaka mısınız nesiniz? Gelin gelin gençler. Gençler gelin. Bak müzik çalıyorum gelin. Love friend. Tabii love friend olacak tabii. Ne, ne, ne sandın? Gençler. Takılın peşime. Hadi. Hurra. Hoppala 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 yarım yaz geldi. Çarşıya kiraz geldi. Gelin gençler gelin. Hop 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 hop. <laughs> Vay yavrular vay. Bunun biraz süresi var arkadaşlar. yüzde altmış iki oraya kadar götüreyim de bari. Nereye götüreceğim? Oğlum. Ha şuraya götüreyim yani mesela. Aa bir dakika lan. Tamam buldum. <laughs> Ne yapacağımı buldum. Çok çok güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Çok güzel bir şey yapacağım. Ha bunu panda sevmeyecek ama. Bilmiyorum ben. <laughs> Kaç tane var lan orada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane. Şimdi onu nasıl yaptın, yaptın diye soracak olursanız. Bir dakika lan. Hakikaten nasıl yaptıydım? Ha, iki tane altın. iki tane domuz kıçı. dört tane de ruh arkadaşlar. Gördünüz sonra. İsterseniz videoyu durdurup bakabilirsiniz. iki, dört, beş, yedi tane. Bir dakika. Nereye? Ha şuraya. Bak. Gelin gelin. Gelin gençler gelin. Gelin bakayım gelin. Oha kullandıkça şeyim de düşüyor. Sıkıntı değil. Şundan basarız. yüz. Yani hiç, hiç dert değil. Gelin gençler gelin gelin gelin. Hop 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 hop. Oynayın oynayın. Hop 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 hop. <laughs> Hay Allah. Burada benim arkadaşlar gizli bölgem. Pek gizli olduğu gözükmüyor ama. <laughs> Şimdi şunu resetle. Şunu da resetle. Şu şeyleri topla et. <laughs> Ya ne kadar güzel oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, o enstrümanın da ne işe yaradığını böylece görmüş oldunuz. Yani artık. Şimdi iki bölüm mü çeksem lan ben de? Buradan Pandaya selam, iki bölüme devam diyoruz arkadaşlar. Şimdi şunları şey yaptırayım da. Şunları şey ettir. Şunları şey ettirmeden şey ettirmeyeceğim arkadaşlar. Ee, hadi bakalım. Şunları şey ettireyim. Oğlum ne çok şey yaptınız lan. Bu domuzlar hakikaten zor ölüyormuş ha. Burada sekiz yüz milyon tane tuzak var çünkü. Aa şeylerim. Tüh. Ha tabi bazılarında kasket vardı <laughs> arkadaşlar. Onlar da gitti. Ay yazık. Ay ay bir dakika bu değil bir dakika. Drop. Şunu al. Şunu koy şuraya. Tüh, bir gün çantayla geleyim bari şuraya. Ha. Şunu da koy.
Şimdi başka. Şunu al. Şunu şuraya koy da dursun şimdilik. Şimdilik dursun kardeş. Kardeş. <clears throat> Pandacım. Açsan domuzlara bile acımayacaksın. Harbiden. Zamanında ben de aç kaldım. Domuz kesmek zorunda kaldım. Ha ben istiyor muyum? Normalde hani domuz kesmek yani kesmesen daha iyi. Ama bazen de mecbur kalıyorsun. Şu o büyük çantayı çıkarmak için e, bir yaramazlık puanı gerekiyor. Yaramazlık puanı için de arkadaşlar hani dost e, şeyleri kesmen, kesmeniz gerekiyor. Şunu kullandıkça da akıl sağlığı düşüyormuş. Ama dert değil. Düşsün. İstese dibe dursun. Ne yapıyoruz? yüz. Yani. Geç sağlık düşürüyor da sağlık da sıkıntı değil arkadaş. Ne var? İyilik var. Basıyoruz. Budur. İşte bu mükemmel durumda. El hareketleri falan yapmaya başladım artık o derece yani. Ee, size veda ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın. Pandaya selam. Ee, yürümeye devam. Ee, boşluğa da tabii ki selam. Hani boşluk diyordu ya kırk tane şeyim oldu ya. Ay çok iyiyiz falan diye böyle öyle güzel şeyiz falan. Hatta bir yorumunda da şey demiş. Küfür eder gibi Dota oynuyorsun demiş. <laughs> Eyvallah kardeş. <laughs> Dur lan şunu yiyeyim bari. Şu, alan onu değil. Bunu da yiyoruz. Veda ediyoruz arkadaşlar. Hatta şu enstrümanla veda edeyim. Nerede lan o? Din dirin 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 dirin. Şunu da yiyeyim. Hop. Hoppa. Hadi görüşürüz gençler. Dur, hangi tuşa basıyordum lan? Bay bay.